Selam dostlar, bugün güzel video ile karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Sana tekli atıyor da tam üstünden geçti. Bizde o şans nerede? Tam karşımızdaki C'de adam var.
Okay.
Enemies ahead.
Rushlıyorum.
No.
Tamam.
Okay.
Selamun aleyküm kanki. Scope var mı 8?
Ya kanki otomatik şey var ya ondan.
Tamam. Şu arka depoda iki kişi indim.
I got supplies.
Ha, sende de mi var? İki tane fişek, güzel.
Okay.
Bir tane yedim.
Okay.
Nerede?
Başkası vuruyor herhalde onu. Şu çukura düştü kankim.
Nerede? Ben yok ya.
Enemies ahead.
Çok iyi.
Enemies ahead.
Canı yokla bayağı vurdum. Ben de. Bir tane de bacak vurdum.
Help.
Baba vur kekliğe bak, kekliğe.
Help.
Yok arkası.
Tamam kanki dur, şunu aldım.
Kit var mı kit?
Biri var. Ses aldım. Abi bu niye sola doğru çekiyor? 556 neyse tamam.
Kit yok mu?
I need medicine.
Koşarken biraz sanki sağa sola çekiyor gibi garip bir şey olmuş. Nereden sıktı? Kule mi?
Okay.
Kule temiz kanki. Baksana sola mı çekiyor, sağa mı çekiyor? Tamam anladık. Artistsin de nereden sıkıyorsun? Şu C'den sıkıyor. Pencereden mi sıkıyor, çatı mı? Gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
C'den pencere.
Aynen aynen aynen.
Marked a location.
Dur bende o, bende. Bekir gösterme. Allah Allah, nasıl yemedi o? Berk cover'da mısın?
No.
Bekle, smoke atacağım sana. Smoke'um yok. Bekir git Berk'i al Bekir.
No. No.
Alabilirsin diyorum, ne o diyorsun kanki. Yani M24'ü bana ver, gerisini boş ver.
Thank you. Tamam.
Toros geldi.
Enemies ahead.
İşte uzun şarjör olmamanın zararları. Arabaya sıkmayın. Arabaya sıkmayın oğlum ya. Araba bize hep lazım. Aa şuradan biri geliyor bak. Bu iki loot'a bakın, evdeki benim.
Hiç kit yok. Kit.
Bek evdeki benim kanki.
Ben kit yok.
Gel atayım.
Thank you.
Allah Allah.
Enemies ahead.
Kafana düşün.
Çok sahibi.
I got supplies.
Niye bu kadar fazla attın ki? Devam et, devam et.
I'm really sorry.
Bekir bin Bekir. Şurada Toros var bak.
Enemies ahead.
Nerede atalım fişeği? School'da atalım.
Okay.
Bekle kanki bir binsin ya. Attılar. Bak.
No.
Sana adam var diyorum Pochinki'de, sen dönüp gidiyorsun.
Yok, sesler almıyor.
Mazot bitti.
Enemies ahead!
Adamı üst katta sanıyorum ben. Korktum lan, adam üst katta sanıyorum ben. Gelin mazot var. Atmışlar, fişeğe bas. Gel gel hızlı gel, mazot yüklüyorum.
Ya
Tam arkamız işte. Dur, bu kim, bot mu?
hala gel.
Dur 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 dur. Devam et devam et. Bas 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 bas. O tepede duran araba bunların da. Tek tek dön dön, etrafında dön. Etrafında dön. Ek nereye gidiyorsun? Dönsene etrafında. Dön etrafında tek kişi. Dur. Bir AWM getir ya. 556 salın.
I need a scope.
Bin hadi bin bin. Hızlı ol.
Kendi şeyimizi atalım.
Atalım, git skula git atalım.
Benim 200 dönme değildim Mehmet. Sen konuşma.
Tamam, arabayı şeyin içine sok da lazım olur. Sokun içine sok arabayı.
Sen kaçla geldim ben? Kaçla geldim?
Ben bakmadım ki.
Haydi. Tamam ben de.
AWM versin, başka bir şey istemiyorum.
Hepsini mi var?
Aynen aynen, üstte zaten tepede. AWM AUK var. M24 bıraktım, AUK var.
Bunda M200 MK var.
AWM M24 ile AUK var. Drop'ta.
Peki M24'ü ben alayım, sen de karbon tankı.
Tamam.
Hızlı gelin. Siz oraya gidin, almaya gidin, ben geliyorum.
Aha. Düzgün bir yerde dur. Bayağı düzgün bir yer.
Araba durmuyor. Bunun bana taklidi gösterecek belki.
Gördüm birini.
Neresi sen?
Allah Allah.
Gördüm.
Bir body.
Aa, o lobideki. Lobide bana gülüyordu. Aldım kanka.
Tek kişi kaldı.
Yaptım.
Baygınları alsanıza. Baygınları alın.
Evet. Evet. Canı çok az. Mehmet sen de. O çelik kıyafetliği bitirmesenize kanka. O bana sağ.
Abi adamlar arkadaşını kaldırıyor. Tarayın.
Oynayalım. Oynayalım.
Oynayalım. Bomba atıyorum, bekleyin. Bekleyin. Bekle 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 bekle.
Öyle. Abi alınmıyor.
Bitti mi?
Evet tamam, bunu bana sal.
Drop'a bakın. AWM var. İşaret at.
Enemies ahead. Watch out.
Gördüm. Abi vurdup vurmadığımı görmedim ki senin yüzünden. Bir tane yedi benden.
Bekir yanımda kal, düşeceğim. Birine şey vurdu.
İki kişi de mi? İyi. Hangi DP ile ne yapacağım bize ya? Yani bunlar basit vuruşlar. Şimdi 2 saat kaldırır durur. Tek kişi olaydı.
Bak hemen alayım 5 mermiyle. Bitireyim.
<laughs> Göstermeye korkuyor. Bir tane body mi HS mi nereye gidiyor anlamıyorum ki.
Gösteriyor mu?
Sadece kafa gözüküyor, body gidiyor ama.
Nasıl ya?
Ben ne zaman göstersem geri çekiliyorlar.
Evet bana.
Beni daha göremediler ki. Cerrah. S.A. Cerrah. Beni daha göremedi herhalde bunlar. Sanki göstermez ki.
Tamam. M24'ü kim aldı ya?
Bir tane daha yedi. Sadece kafa gözüküyor ama body gidiyor. Saçmalığa bakar mısın?
Oğlum M24'ü kim aldı?
Bak gene body gitti.
Ben vuramadım.
Yelek kask paramparça adamların. Canım sıkıldı ya. Hadi ya. Hadi ya. Gene body ya. Berke al. Canlar yok biliyor musun? Yelek kask paramparça ikisinin de.
Var mı?
Bak gene vurdum body. Bu AVM'nin gücüm yok. Bunlardan mı bir sıkıntı var?
Yok mu ya?
Ne istiyorsun Berk? Gel. Kit attım buraya bak. AVM mermim var, sıkıntı yok. Sıkabilirim size. Burada kit al, uzaklaş.
Ama benim kalsana bana 10 tane.
10 tane var zaten. 19 tane var. Veremem. Yakın mı? Ha, Bekir mi sıktı?
Allah'ım net alana girelim ya.
Bunlar buradan sıkıyordu değil mi lan? Hı, doğru.
Enemies ahead!
Alan da onlarda da. Baymışken alana girelim hadi.
Köprüden mi?
Ya köprüden bitirirler oğlum. Şu taşın oraya konuşlanalım da. Ghostluyor la, ghostluyor.
Hayır.
Ghostluyor, vurmayın. Gelin arkamdan gelin bak. Bir şeylik yapabilir, gelin.
Peki sanki Mehmet'in arkasından geldi mi?
Kankiler ne yapıyorsunuz?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi ne yaptınız ya?
Abim video çekiyoruz.
Abi bitirdiniz bizi.
Hakikaten ha.
Video çekiyoruz abim YouTube kanala.
Aa vallahi mı? Adı ne?
Başkan PUBG abim.
Evet abim, sizi öldürmemiz gerekiyor.
Başkan PUBG.
Bir saniye bakıyorum.
Lan başka bir şey diyeceğim de bu Başkan PUBG bana sanki çok tanıdık geliyor ha. Bekleyin abi bakıyorum.
Sıkma Berk. Berk sıkma.
Ya abi yapmayın şunu ya.
Berk sıkma sıkma.
Ömer tut, Ömer baydı beni Ömer. Kanka tut.
Abi Mehmet Başkan mı?
Yok o değil abim. Aşağı doğru kaydır. 4 tane video olacak.
Bir saniye abi, arkadaşın Discord'dan sesini kapatayım. Ya da kendi.
Dur yapma.
Abi arkadaşa söyleyin baymasın.
Abi 101 abone mi?
Tamam kanki tamam, sıkıntı yok. Aynen abim.
Gördüm. Abi o zaman paylaşırsın bunu. Videoya yorum yazarım. Benim kanalımın adı Ömer Ali Kaya.
Abicim.
Tamam patlıyoruz, hadi gelin.
Abicim sizi öldürmemiz gerek ama.
Dur abi ben de bakıyorum.
Tamam hadi.
Allah'a emanet olun.
Hadi abi bekliyorum paylaşmanı.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın gençler, görüşürüz.
Paylaşırım abi, sıkıntı yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Tam takibi alayım.
Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.